Allah'ın güzel isimlerinden Selam ismiyle sabah duası. Rabbimiz, Selam adınla bizi bütün sıkıntılardan kurtar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Peygamber Efendimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine salatü selam olsun. Allahümme inni es'elüke bi esmaike ya selamu ya Allah. Ey afet ve kederlerden beri olan, her çeşit ayıptan selamette olan Allah'ım, selam sahibi, mümin, müheymin sensin. Selam ve selamet de sendendir. Dinimize selamet, imanımıza kuvvet, kalbimize feraset, dünyada selamet, ahirette saadet ihsan eyle. Allah'ım sensin selam, sendendir selam. Emrini dinler ateş ki İbrahim Aleyhisselam için serin ve selametli olur. İbrahim Aleyhisselam gibi dostluğuna kabul eyle bizi. İbrahim Aleyhisselam gibi ateşi gül eyle tenimize. Gül gibi ateşten çiçekler açtır ruhumuzda. Selamını şebnem gibi dokundur kalbimize. Ey her türlü eminliğin aslı olup, kusurdan ve her çeşit eksikliklerden uzak olan yüce yaratıcı! Dünyadan ve ahiretten emin olmak isteyenleri ve kurtuluşa ermek dileğinde bulunanları kurtuluşa erdirecek olan yalnız sensin. Selam adınla bizi her türlü tehlikeden selamete çıkar. Ey tüm sıkıntı ve dertlerden uzak, huzur halini yaratan Rabbimiz, tüm sıkıntılarımızdan kurtar bizi. Amin. Ey her türlü sıkıntıdan kullarını selamete çıkaran Allah'ım, ey hükümdar, Ey mukaddes, ey selam, ey Allah! Her zamankinden daha çok muhtacız selamına. Selam adınla selamla bizi. Selam adınla bizi kötülüklerden koru. Selim bir kalp ver bize Allah'ım. Yalnız sana teslim olsun kalplerimiz. İçinde senden başka hiçbir şey barınmasın. Seninle salim olur salim olan, kurtuluşa seninle erer kulların ancak. Kurtuluş yalnız sendendir ey selam. Selamınla kurtuluşa erenlerden eyle bizi. Allah'ım, En'am suresi 126 ve 127. ayeti kerimelerde şöyle buyuruyorsun. Ve hâzâ sırâtu rabbike müstakîmâ qad fessalnâl âyâti liqavmin yezzekkerûn. Lehum dâru's-selâmi inde rabbihim ve huve veliyyuhum bimâ kânû ya'melûn. İşte bu İslam dini Rabbinin dosdoğru yoludur. Şüphesiz biz ayetleri düşünenler için genişçe açıkladık. Onlar için Rableri katında Darüsselam cenneti vardır. Allahu Teala güzel amelleri sebebiyle onların dostudur. Allah'ım, Darüsselam'a ulaştır bizi, bizi cennetine ulaştır. Cennetine layık olacak ameller yapmamızı nasip et hepimize. Selamınla selamete erenlerden eyle bizi. Cennet ehlinin selamlaşmasına ortak et bizi Rabbim. Bizim dostumuz sen ol. Hiçbir noksanın yoktur senin Allah'ım. Varlığının sonu yoktur. Sen ezelsin, sen ebedsin, selam sensin. Bizi korktuklarımızdan emin kılan sensin. Korktuklarımızdan emin kıl bizi Allah'ım. Elimizden, dilimizden insanları emin kıl. Bizi selamete eriştir selam adınla. قَالُوا اَتَّعْجَب۪ينَ مِنْ اَمْرِ اللّٰهِ Rahmetullahi ve berekatuhu aleykum ehlel beyt. İnnehu hamidun mecid. Buna karşılık elçiler şöyle demişlerdi: Allah'ın işine mi şaşırıyorsunuz? Ey ev halkı! Allah'ın rahmeti ve bereketi sizin üzerinizedir. Şüphesiz O hamde layıktır, şanı yücedir, hayır ve ihsan sahibidir.
Allah'ım, rahmetini ve bereketini esirgeme üzerimizden. Selam isminle koru bizi kötülüklerden, şeytana uymaktan, şerden, kötülükten ve şirkten selam adınla koru bizi Allah'ım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allahu Teala'ya yemin ederim ki, mümin olmadıkça cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de mümin olamazsınız. Size bildireceğim şu amelle birbirinizi seversiniz ancak aranızda selamı yayınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, abdeste devam et ve güzel abdest al ki ömrün uzasın. Karşılaştığın herkese selam ver ki hasenatın çoğalsın. Evine girince ev halkına selam ver ki evin iyiliği ve bereketi artsın. Allah'ım, adımızı müminlerle yazsın meleklerin. Bizi selamını yayanlardan eyle ya Rab. Selamınla hasenatını çoğaltanlardan eyle bizi. Selamınla artır bizim bereketimizi. Senin selamınla selamlaşanlardan olmamızı nasip et. Selamınla al bizi cennetine ya Rab. Cennette de bizi müjdenle selamla. Allah'ım, kalbimiz ağlayarak şifa bulsun bugün. Bugün hoş kokulu otlarla süslü bir bahçeden ılık bir meltem essin. Bugün bildiğimiz bütün kelimeler rahmet yağmurlarıyla yıkansın ve senin mübarek kelimelerinle konuşalım artık. Artık bütün sözlerimiz selam olsun. Ve son nefesimizi verirken Allah'ım, mübarek kelimelerinle bize rahmet kapılarını açıver. Ve o gün geldiğinde biz senin mübarek selamınla gelelim yanına. Cennetinde de Rabbim bizi mübarek selamınla selamla. Ey her türlü tehlikelerden kullarını selamete çıkaran Rabbim! İslam'la müşerref olmayanlara hidayet nasip eyle. Bizlere iman davası uğrunda metanet ihsan eyle. Nimetini daim, gelecek neslimizi alim eyle. Bizi sana kalbi selim ile gelenlerden eyle. Bizleri Kur'an-ı Kerim'in ahkamına tabi eyle. Salih ve makbul amel işlemeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Şeytanın kışkırtmalarından bizi muhafaza eyle. Kovulmuş şeytana karşı neslimizi muhafaza eyle.
Takdir kaleminin yazdığı belaları bizden uzak eyle. Sana teslimiyetle hamdü senada bulunmayı bize nasip eyle. Resul-i Ekrem Efendimiz'i de kalbimizden ve salavatlarla dilimizden eksik etme. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Peygamber Efendimiz Muhammed'e bütün aile fertlerinin ve ashabının üzerine salatü selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Esma-i Hüsna'dan selam duasını sizlerle paylaştım. Allah kabul eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.